<laughs> Bu konağı alıp yerine gökdelen diktiğim zaman beni kimse tutamayacak. Benim adım İrfan. Çok da kolay oldu. <laughs> Göreceksin baba. Şu konağı bir alayım, İstanbul'un en büyük gökdelenini dikeceğim. En üst katından da memleketteki evi seyredeceksin. Ama önce şu konağı almam lazım. Bakma öyle. Bakma. Yaparım dediysem yaparım. Benim adım İrfan baba.
Ay kız Arif, nerelerde kaldım be? Sabahtan beri seni bekliyorum. Geç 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 şöyle otur. Heh, otur otur otur. Rahat et şöyle. Kız Arif, şu falıma baksana be. Hadi.
Neden patlayıp çatladın belli oldu. Aa, bu ne ayol? Bunun içinde hiç telve yok ki. Akbak.
Allah canımı almasın beni. Ben bugün kahve içmedim tabii.
Ay sen de bir tuhaf oldun be ahiretim. E içmediysen niye kapadın fincanı?
Ay kafamı kaldı bende. Aretim gelsin de kahve yaparım, beraber içeriz, sonra da falıma bakar demiştim. Aman vallahi ben de senin gibi bunadım vallahi. Ay kocadım, ihtiyarladım kız. Aa, bu saatte kim geldi acaba? Tamam, tamam geldim, geldim. Of.
İyi günler. Benim adım İrfan.
Ben de Nermin, bu da aretim Zehra. Bir şey mi istedin çocuğum?
Ha, istedim. Bu konağı istedim teyzeciğim.
Dur bir dakika getireyim. Ne dedin sen?
Ha? Bu konak dedim teyze. Bu konağı alıp yerine İstanbul'un en büyük gökdelenini dikeceğim. Benim adım İrfan teyze.
Aferin oğlum, yap yap.
Ay senin konağı diyor ahiretim. Satın alacağım diyor ayol.
Bravo teyze. Para hiç önemli değil. Trink. Benim adım İrfan teyze.
Benimki de Nermin. Bu konak satılık filan değil.
Bir düşünün isterseniz. Para nakit, trink, üstüne iki tane de daire veririm. Mis gibi. Benim adım İrfan. Bizde üç kağıt olmaz teyze.
Ay anlamıyorsun galiba evladım. Bu konak satılık değil. Dede yadigarı burası. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Bütün genç kızlığım burada geçti. Ah ah ne hatıralarım var benim burada. Yok yok, burası satılık filan değil.
Para artı üç daire.
Unut.
Ha? Bizde üç kağıt olmaz. Benim adım İrfan teyze.
Tövbe yarabbim, satılık filan değil diyorum.
Katiyen satmam. Benim bütün hayatım bu evde geçti. Ben burada doğdum, büyüdüm, burada gelin oldum.
Ya tamam teyze tamam. Nakit artı dört ev. Esirgemem. Benim adım İrfan.
Aman be, benim kızım da burada doğdu. Burada büyüdü, burada okula gitti, burada evlendi. Ay ne güzel olmuştu değil mi?
Ay çok güzeldi maşallah. Ne güzel de düğün olmuştu değil mi? Biz bu evde kimlerin düğününe şahit olduk? Bobby ile Pamela, Süheyl'inle Ceyar. Bir de onların babaları vardı. Ab, ab, abitler, abitler ya. Onları bile bu evde evlendirdik. Ay bu evde bir tek Tülin'le Caner'i evlendiremedik.
Ay sorma Aret, vallahi onlara çok üzüldüm ben. Sonra Maria Mercedes, Luis Alberto, onlar da burada evlendiler. Ama yazık hemen boşandılar. Kısmet değilmiş.
Tamam anladım. Ne yapmak istediğini anladım. Bravo, tebrik ederim seni. Sıkı pazarlıkçıymışsın. O zaman nakit artı beş. Benim adım İrfan, esirgemem.
Ne beş olsun evladım?
Konağa karşılık beş daire diyorum teyzeciğim. Bu son teklifim. Daha fazlasına da satamazsın. Benim adım İrfan.
Ne satması? Katiyen olmaz, satmam. Bu evin her metrekaresinde benim hatıralarım var. Anlıyor musun?
Ya bunca metrekarelik yeri senin üç kuruşluk hatıraların için zapt etmek doğru mu hayatım? Ha? Ben burada İstanbul'un konut açığını kapatmaya çalışıyorum. Sen nostaljik takılıyorsun. Hem ben sana ne söylüyorum? Diyorum ki sen bu evden ayrılacağın zaman burada yaşamayacağın anlamına gelmiyor ki. Yine burada kalacaksın. Benim adım İrfan, söz veriyorum hayatım.
Olmaz. Ben bu evde doğdum. Bu evde büyüdüm. Anladın mı?
Peki. Şimdilik gidiyorum bakalım. Ama ileride kendi ayaklarınızla tıpış tıpış geleceksiniz. Bu ev ya satılacak ya satılacak. Ama iyilikle mi olur, başka türlü mü olur onu bilemem. Benim adım İrfan. İstediğimi alırım.
Hadi güle güle. Kapıyı kapatmayı da unutma. Deli midir nedir bu be? Aret, şu televizyonu aç da dizimizi seyredelim. Hadi kaçıracağız.
Doğru vallahi, hadi.
Hayatım bugün gelen hastamı görecektin. Adamın neredeyse bütün dişleri çürümüştü.
Tolga sana kaç kere söyledim yemekte işinden bahsetme diye.
Ha, tamam.
Yesene yavrum.
Anneanne bana şu... Anneanne ne oldu sana ya? Masaya oturduğumuzdan beri hiçbir şey yemedin.
Yemez tabii. Babanın iş hikayeleri insanda iştah mı bırakıyor ki? Hakikaten anne bu akşam ağzını bıçak açmıyor. Ne oldu, neyin var?
Yok bir şey kızım. Bugün benim Aret'le eskileri andık da hüzünlendim biraz.
Ya şu duvarların dili olsa da ne günler yaşadığımızı anlatsa.
Dile kolay, acısıyla tatlısıyla yetmiş yıl ben bu evde neler gördüm neler. Yok yok, ben bu evi sattırmam.
Satmak mı?
Anne bu nereden icap etti şimdi?
Ben de öyle dedim o münasebet size.
Hangi münasebet size?
İrfan denen o münasebet size.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. İrfan kim?
Bugün buraya gelen adam müteahhit miymiş neymiş, tutturmuş evi bana sat diye.
Allah Allah. Ne yapacakmış ki burayı?
Yıkıp yerine gökdelen dikecekmiş.
Oley be! Sonunda bu külüstür evden kurtuluyoruz yani. Hem daha güzel bir yere taşınırız ha.
Barış.
Barış.
Ne kızıyorsunuz anne ya? Yalan mı?
Ee anne sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Olmaz İrfan Bey dedim. Ama çok ısrar etti, şu kadar daire veririm dedi. Yine de kabul etmedim, ben bu evi satmam dedi.
İyi demişsin anneciğim.
Ama bu İrfan'ı benim hiç gözüm tutmadı. Adamın tehdit eder gibi bir hali vardı.
Aa, yok canım daha neler. Sıkıyorsa gelsin benle konuşsun. Kolay mı öyle? Zorla sattıracak hali yok ya.
Tabii canım. Hangi çağda yaşıyoruz? Kanunu var, polisi var. Merak etme anneciğim. Sen istemedikçe kimse bu evi sana sattıramaz.
Tabii ya.